Tekrar merhaba. 17 Mart 2022. Dün tarihi yanlış söylemişim.
Kaç demişsin?
O değil mi? Şubat demişim.
Murat, evet.
Evet, 17 Mart. Dün TSE'ye gittik. TS muayenesinde iki eksiklik olduğunu söylediler. Bir tanesi içerideki yolcu koltuklarının emniyet kemerleri bende markasızmış. Onların, daha doğrusu markasız demeyeyim, TSCE belgeleri üzerinde herhangi bir sayı bir şey yazmıyor. Bu yüzden onları kabul etmediler. Bunları değiştirin dediler. Yani 4 tane kemer değiştirdim. İkinci olarak da karavanda dediler 2 tane panel olur. TSE normlarına göre sizde 3 tane panel var. Bir tane paneli sökün. Tabii dün gittim Menemen Sanayi'ye gittim. Menemen'deki TSE bürosuna girmiştim. Panelin bir tanesini de yukarı çıktım, söktüm. Sökülen panel. Şimdi sökülen paneli artık yerine takıyorum. Çünkü 2 panel, 3 panelli benim sistem. Evet. Naim Bey.
Evet abi. Alalım.
Paneli veriyorum.
Panelciyi alalım. Tekrar yerine.
Ailede eşek ölüsü gibi. Yukarı düşme. İyiyiz değil mi?
He?
Tamam. Bendik başka iş var mı?
Yok. Teşekkür ederiz abi.
Dikkatli ol. Düşmeyelim. Evet, şimdi paneli yukarı takıyoruz. Peki, ben geri kalanı anlatayım. Şu an panel tekrar 3. panel yukarı takılıyor. Peki başka ne oldu? İşte şeyleri değiştirdim. Koltuktaki emniyet kemerlerini değiştirdim. Değiştirdikten sonra tekrar muayeneye gittim. Tekrar muayeneye gittikten sonra da TS işlemim sona erdi. İşte birkaç gün içerisinde belgeyi vereceklerini söylediler. Peki başka ne değişiklik oldu derseniz araçta. Dün değil aslında iki gün önce sineklikler takıldı. TS'ye gitmeden önceki gece. Şimdi dışarıda bakın şurada aracın kendi orijinal camı var. Bir tanesi orada dışarıda. İkincisi yine onun arkasında. Bunlar aracın kendi orijinal camlarına dışarıdan sadece sineklik olarak takıldı. Yine aynı şekilde Diğer tarafta yine şoför arkasındaki cam ve onun arkasındaki cama dışarıdan. Sadece sineklik. İçeriden de zaten göstereceğim. Sineklik olarak takıldı. Evet, aracın içine girelim. Tabii başka değişiklikler de var. İçeride şöyle göstereyim. Takılan sinekliği. Şu şekilde. Tam açmadım. Şu şekilde sineklik oluyor. Evet. Aynı şekilde diğeri de aynı şekilde. Yine bir tanesi buraya denk geliyor. Bir tanesi de şeyde çocuk ranzası diyeyim artık. Hani ranzanın olduğu yerde. Onun dışında sineklik olarak mutfakta hem buradan şu camı açabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Biraz zor açtık ama tozlanmış. Şu şekilde sineklik oluyor. İstersek ortası açılıyor. Bu şekilde de güneşlik oluyor. Bu mutfak tarafındaki sinekliğimiz. Camımız 40'a 80'e 40'tı. O şeylerden göstermiştim zaten. Onun dışındaki camlar küçük camlar. Bir tanesi banyoda. Normalde bu havalandırma olarak zaten hani cam kullanılsın demiştik. Perde ve sineklik olarak kullanabiliyoruz. Sineklikleri. Aynı şekilde yatak odasında, arka yatak odası kısmında da çift taraflı yine aynı şekilde hem perde hem sineklik hem de ortasından açılabiliyor. O şekilde sineklikler takıldı. Perdeli sineklikler. Yatağa tabii şeye gitmeden önce yatağa koyduk. 190'a 140 ebatlarında yatağım vardı. Tabii TSE'deki arkadaşlar camların büyük ihtimalle CE belgelerini kontrol etmek için gördüğünüz gibi Bu yatak temizdi. Yatağın üzerine ayakkabıysa basmışlar. Yani bir şey diyemiyorum artık. Naylonu çekip onun üzerine basmalarını tercih ederdim. Tabi bu yatak silinecek. Öyle kontrollerini yapmışlar. Yani basmasalar çok daha iyi olurdu. Sonuçta bu yatak. Yine aynı şekilde arka kapının olduğu yerde şu şekilde şöyle göstereyim biraz daha ileriden. Yine perdeli sinekliğimiz var. Eğer şey yaparsak arka kapıyı açtığımızda da bu taraftan da sineklik oluyor. Arka kapıyı açarsak bu şekilde kullanabileceğiz arka kapıyı. Evet. Tabii bir de hekiler vardı. Hekilere sadece sineklik taktırdım. Şu şekilde. Hekiyi açtığımız zaman da havalandırma olarak hem arkada var, yatak odasının üzerinde, arka yatağın üzerinde, hem de öndeki şeyin üzerinde, hekinin üzerinde de sinekliğimiz takıldı. Sineklikler bunlar. Onun dışında ne oldu? Televizyonu taktık. Taktırdık daha doğrusu. Televizyon takıldı. Tabii henüz daha elektrik bağlantısı yapılmadı. 12 voltla çalışacak sistem, 12 volt üzerinden. Zaten kabloları gelmişti. Yukarıda Neta'nın uydu anteni var. 28'de yanlış hatırlamıyorsam. Onun şeyi takıldı. Uydu anteni takıldı. Daha doğrusu uydu anteninin bağlantıları öne kadar gelmişti. Buraya da televizyonu monte ettik bugün. Şey olarak gelişmeler bu şekilde. Şimdi güneş enerjisi paneli <laughs> yerine tekrar konuyor. Gelecek hafta içerisinde de randevusu aldım. TÜVTÜRK'ten tadilat muayenesi randevusunu aldım. Zaten birkaç gün içerisinde şey yapılacak. Onay gelir. Onay geldikten sonra da muayene yapılacak. Bu arada nelere dikkat ediyorlar derseniz, tabii benim o iki şey dışında, bu normalde dolapların kilitli olması isteniyor. Yine ben dolabın içerisine tüpü koyup tüpü sabitledim. Niye? Ocağım var. Altta bir menfezim var. Şurada, şu bölgede. Havalandırma deliği istiyor. Zaten bende aslında çift menfez var. Yukarıda da var. Çünkü buzdolabı havalandırmasının bir kısmı kolon yüzünden. Şu bölgede çünkü kolon var. Hemen karşıda tüpün olduğu yerde. İki tarafa da gitti, yayıldı. Zaten büyüktü menfez. Onun için zaten burada da tüp kısmı olacağı için menfez olarak kaldı.
Şey zaten sabit. Gördüğünüz gibi bağladık. Ona bakıyorlar. Hareketli olup olmayacağına TSE'de. Yine ocağın sabit olması isteniyor. Zaten ocak sabit. Kontrol ettiler mi bilmiyorum. Ben elektrikleri kapatıp aracı götürmüştüm. Ama sonuçta musluğu kontrol etmişler. Akıp akmadığına bakmışlar. O da zaten genleşme, yani ıslaktı zaten. Genleşme tankındaki suyu kullanmışlar. Çünkü şalter kapalıydı. Ona bakmışlar. Onun dışında şey olmayan, bas çekle olmayan, hani kilitlenmeyen yerler var. Bunlar nedir? Mesela buzdolabı. Buzdolabına gördüğünüz gibi böyle çocuk kilidi koydum. Çünkü açılır, hareket halindeyken araç açılır yer istemiyorlar. Bu yüzden de şeylere bakıyor dendi. Proje tarafından da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi tüm şeylere, çekmecelere, bunların çünkü basacak olmuyor. Veya işte çamaşır makinesi, hepsine bildiğimiz çocuk kilidi almıştım. Evde vardı zaten çocuk olunca. Onları taktım. Yine aynı şekilde arkada dolap vardı. Onun bas çeki yetişmedi. Yine dışarıdaki dolabın da aynı altta. Şöyle göstereyim. Alt depoya ulaşma yeri. Bunlara da ben bas çek taktım. Zaten kapamıştım. Artık baktılar mı bilmiyorum içerisine. Ama su deposunu kontrol ettiklerine göre büyük ihtimalle bakmışlardır. Neye başka bakıyorsunuz, bakıyorlar derseniz bana söylenen mesela aracın bulunduğu yerin zemine, şaseye bağlandığımı, orijinal yerinde olup olmadığını baktılar. Alttan kontrol etmişler. Şasenin bağlantısını göremedik dediler. Vidalarını. Ben dedim şaseye bağlı zaten. Yani sonuçta söküp bakmaları lazım. Artık onu da sökmemişler. Sağ olsunlar. <laughs> Araç zaten kendi koltukları takılı. Onlara bakmışlar. Alttan da kontrol etmişler. Hani ciddi ciddi TS'de kontrole girmişiz. Yine hani yerlerini şeylerini kontrol ettiler. Yanda şaseye bağlı mı, altta şaseye bağlı mı, onlara bakmışlar. Emniyet kemerlerine tabii takıldılar. Emniyet kemerlerinde hiç dikkat etmemiştim ben. Şöyle bakın. Daha doğrusu şöyle arkadakinden göstereyim. Şimdi iç tarafına baktığımızda ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Şunu çıkartayım. Zaten bakın şunlarda da var. Kodlar var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şöyle. Üzerinde TS ibaresi var. Yine zaten bu Ford'a ait. Ford bildiğimiz Ford aracın şeyini taktırdım artık. Ne buluyorsam sanayide.
Çok net görünmüyor ama onların kontrolünü yaptılar. Hani öyle geçebildim çünkü eskilerde herhangi bir işaret yok. Çok da dikkat etmedim aslında. TSE bunlara baktı. Zaten bunlar yüzünden kaldım. Benim eskilerde herhangi bir şekilde şöyle göstereyim. İzmir hiçbir şey yok. Bir şey yazmıyor. Yazmadığı için de bunlar dediler uygunsuz. Evet sevgili kedicim, hadi bakalım çekil. Hadi hadi kapatıyorum burayı. İçeride kalacaksın. Hadi. Evet. Zorla. O da merak ediyor sonuçta. Değil mi? Misafirimiz geldi. Evet, onlara baktılar. Onları kontrol ettiler. Başka nelere baktılar aslında çok da bilmiyorum. Aracın üzerine baktılar. Zaten merdivenden yukarı çıktılar. Üzerinden de şey kontrolünü yaptılar. Dediler bu koltuklar kendi orijinal koltuğu. Evet dedim ben orijinal koltuğu zaten dedim. Orijinal şehir içi otobüs olduğu için dedim kemerleri yoktu. Kemerleri dedim ben aldım. Dediler uygunsuz kemer almışsınız. Değiştirin dediler. Değiştirdim. Yani yapacak bir şey yok. Tartışmanın çok da bir anlamı yok. Öyle bir normalde karavan da işte hani lavabo olacak. Sabit ocak olacak, evye olacak, neyse. Belirli şeyler vardı. Ama işte orijinal koltuk istiyorlar diye orijinal koltuk şey yaptım. Şimdi diğer koltuğu takamadım çünkü diğer koltuk yönü değişti. TS'den geçmez dendi. Bu yüzden de bu şekilde aracı 1+4 olarak projeye soktum. Ben projesi çizildi ve muayeneye soktum. Bakalım. Birkaç güne kadar onayları alınacak. İki mühendisin daha imza atması gerekiyormuş. Onaylar alındıktan sonra artık şey aşamasına geçeceğiz. Türk proje. Daha doğrusu tadilat. Onaya da gireceğim. Ondan sonra da zaten karavan ruhsatı için notere gideceğim. Ne kadar verdiniz derseniz 570 lira muayene TSE muayene ücreti. Onu ödedim. İşte değişiklik yapılacak şeyler varsa dediler. 3 gün süre tanıyorlar. 3 gün süre içerisinde aynı yerde gidiyorsunuz tekrar. Varsa eksiklerse söylüyorlar zaten. Onları düzeltiyorsunuz. Düzeltiyorsanız. Zaten <laughs> düzeltmiyorsanız onay vermiyorlar. Ondan sonra işte geçtiniz dediler. Onları da düzelttikten sonra. Zaten git gel yapsam daha büyük problemdi. Menemen Dikili arası da çok yakın değil. Arada Aliağa ilçesini de geçiyorsunuz. Yaklaşık 70-80 kilometre mesafede. Hani git gel için yapmayayım dedim. O gün, yani dün en azından Menemen'de sanayide olayı çözdüm. Çok da zaten hani değişecek bir şey yoktu. Kemerlerle şeylere. Güneş paneline.
Şeyler bu kadar. Televizyonda işte bugün taktık. Güneş panelini tekrar yerine monte ediyoruz. Yapılacak daha tabii işler var. Küçük şeyler var. Düzeldikçe, yapıldıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Aracın dönüşümünde artık dediğim gibi son aşamaya geldik. Tekrar görüşmek üzere.